Kuru biber ve patlıcanlarımızı yaklaşık 10 dakika kadar kaynar suda tencerenin de kapağını kapatarak haşlıyoruz. Bu dolmanın en büyük özelliği bol soğan ve bol sarımsak olması içerisinde. Bayağı bir karamelize olana kadar soğanlarımızı kavuruyoruz gördüğünüz gibi. Biber salçası kullanmaya dikkat ediyorum. Acı biber, tatlı biber ve domates salçası kullanıyorum bol miktarda. 1,5 su bardağı kadar su koyuyoruz ve kapağını kapatıp iç harcımızı demlenmeye bırakıyoruz kısık ateşte. Kuruluklarımızın üzerine geçecek kadar su ekliyoruz. 1 saat kadar kısık ateşte pişiriyoruz. 1 saat pişirdim. Üzerine zeytinyağı ekledim parlaklık vermesi için ve servis tabağına aldım. Herkese afiyet olsun.